Müslüman peygamberiyle yaşar. Yani Müslüman neyle yaşar sorusuna cevap Müslüman peygamberiyle yaşar.
Çok güzel. Çok güzel.
Ama bunun bin dört yüz yıl önce asr-ı saadet tablosu içerisinde olmasına gerek yok.
Tabii.
bin dört yüz yıl sonra bugün şu konuştuğumuz ortamda çıkan sonuç da bu zaten.
Asr-ı saadete biz hep gitmek istiyoruz. Oysa ki yapmamız gereken asr-ı saadeti günümüze taşımak. Yani o da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin e, ahlakıyla ahlaklanıp, mesela bu çok büyük bir fırsattır bu Ramazan-ı Şerif. Bir de şartlar da iyice bizi ona zaten zorluyor. Siyer-i Nebi, Efendimiz nasıl bir hayat yaşamış? Okumak. Bir de Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz'e neler buyurmuş? Allah Azze ve Celle konuşmuş. Konuştukları yazılmış. Yani öyle bir yazı ki Allah'a ait. Acaba ne buyurmuş, ne anlatmış? Şöyle baştan sona kadar da mealinden, mesela ne diyelim, eğer okuması şeyse, seri ise diyelim, beş sayfa okusa, sonra da beş sayfanın mealini okusa. Bir sayfa okuyabiliyorsa o bir sayfanın da mealini okusa. Böylelikle baştan sona kadar bir de meali okusak. Allah Teala, şimdi çok güzel dediniz. Yani bir insan neye ihtiyaç duyar? Neyle yaşar? Peygamberiyle yaşar. Ee, yani nasıl yaşayacağının örneğidir. Ne yaşayacağımızı Allah Teala bildirir. O Kur'an-ı Azimüşşan'da bildirilmiştir. Fakat bazı bilgileri de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Allah Teala bırakmıştır. Yani Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ee, sevgili Peygamber Efendimiz de biz ne yaşayacağımızın ikinci sorusu nasıl yaşayacağımızdır. İşte sizin de ifade buyurduğunuz gibi e, nasıl yaşayacağımızın tek yolu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak ve onun gibi yaşamak. Yani zirve o, onun gibi yaşayamayız. Ama benzemeye çalışırız.
Arkasından gidenlerden.
Tabii yarış, yarışamayız Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la.
Bir şiir daha alsak ama ne okuyacağız ve
Şimdi ona çok güzel bir örnek oldu.
lütfen.
Yani sevgili Peygamber Efendimizin hayatını dilerseniz kırk yaşındasının da aslında yazılmasının sebeplerinden biri de buydu. Sevgili Peygamber Efendimizin e, saadetli yaşları. Yani şunu kırıyoruz bundan. Allah Teala haşa ve kella, Allah Teala insanlara baktı. İçlerinden hani sınıfta başkan seçilir ya, Ama öğretmen o sınıfa girene kadar kimin başkan seçileceğini bilmiyordur. Haşa ve kella, bu Allah Teala için e, kullanılmaz. E, ama bir düşünce sanki öyle. Bütün insanlara baktı ve kimin peygamber olacağına karar verdi ve o kırk yaşında onu peygamber yaptı gibi. Halbuki bizim inancımıza göre de, yani işte itikat olarak ehli sünnet ve cemaat inancına göre de Allah Teala ezelden onun için yaratıyor. Ve zamanı gelince de e, Allah Teala onları dünyaya, insanlığa, kullarına gönderiyor. Birer elçi, müjdeleyici ve uyarıcı olarak. Bu yüzden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kırk yaşının öncesi de bizim için önemli. Çünkü bir yaşında yaşadıkları da bizi, kalbimizi rikkate getiriyor. Onun bütün hayatına baktığımız zaman anca biz, yani yetim ve öksüze karşı içimizdeki kıpırdanmaların sebebi, en büyük sebebi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bir yetim, bir öksüz olarak, hatta dürrü yekta, tek inci yani o konuda tek. E, bu yüzden de biz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın saadetli hayatını böyle yaşlarına göre de e, düşünerek kırk yaşındasını yazmıştık. Ondan da bir bölüm okuyalım. Zaten yirmi yıldır dinliyorlardır yani dinleyen kardeşlerimiz. Biz sadece böyle bir tadımlık olsun.
Estağfurullah, ama keyifle her defasında başka bir şey söylüyor. Bunu arz ederim.
Tabii Resulullah Aleyhisselatü Vesselam olduğu için rahmetini umarak günahkar bir dille Allah Azze ve Celle. Ya Resulallah, alemlere rahmet hayatın geçiyor kalbimizden, kalbimizden seyrediyoruz seni. İşte bir yaşındasın, Beni Sa'd yurdundasın. Sana süt anne olmadı kadınlar, bu yüzden dargın bulutlar, bir damla yağmur indirmiyor. Kıtlık hüküm sürüyor Beni Sa'd yurdunda. Minicik bir bulut var gökyüzünde. Sana aşık, sana kilitli. Ve dua eden rahibin kucağındasın. Dünyalar güzeli gözlerine bakıyor rahip. Kıtlığı da unutuyor, yağmuru da, duayı da. Ama sen unutmuyorsun. Uğruna canlarımız feda o gözlerinle gökyüzüne bakıyorsun. O minicik bulut ilişiyor bakışlarına. Sonra nazlı nazlı yağmur damlaları iniyor buluttan. Çoğu bilmiyor yağmurun geliş sebebini. Çoğu bilmiyor seni.
Altı yaşındasın, Medine-i Münevvere yolundasın. Yanında aziz annen ve Ümmü Eymen. Yetimliğini hissediyorsun baba kabristanında. Sonra yolda Ebva'da öksüzlük karşılıyor seni. Mekke'ye annesiz giriyorsun. Abdülmuttalip bir başka seviyor seni. Ebu Talip bir başka seviyor. Ya Resulallah, Mekke çocukları annelerine seslenirler miydi senin yanında? Onlar anne deyince sen yere mi bakardın? Mekke rüzgarları kaç gece gözyaşlarını taşıdı Ebva'ya? Kaç gece anne diye hıçkırdın? Efendim, senin yerine de anne dedik annemize. Senin yerine de baba dedik. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de sevgili Peygamber Efendimiz'e salatü selam getiriyoruz. Yani Allah Teala'nın bize salat ve selam emri, e, yani haşa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın makamını biz böyle diyerek yüceltmiyoruz. Haşa ve kella. Çünkü onu yücelten, çünkü Allah Teala buyuruyor ki Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Allah Teala'nın salat ettiği, yani onu yücelttiği bir zatı başka kimseye ihtiyacı yok ki haşa ve kella yücelmesine. Fakat bizdeki şu şeyi kırıyor bu. Salat ve selama başlangıcımız Allahümme diyerek olur. Muhatabımız Allah Teala'dır. Ve bu bir duadır. Ve duanız olmasaydı ne ehemmiyetiniz olurdu ayetinin bize yüklediği o yükü de üzerimizden alıyor. Salat ve selam. Bir de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin beşer oluşunu bizim önümüze koyuyor sürekli. Niçin? Çünkü Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için Allah Teala'dan bir şey istiyoruz. Haşa ve kella. Ee, biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı başka dinlerdekiler gibi böyle ilahlık derecesine yükseltmiş gibi olsaydık, biz onun için Allah'tan bir şey istemezdik. Çünkü derdik ki o da eksiksizdir. Haşa ve kella. Oysa ki o beşer. Bunu da ispat etmek için biz diyoruz ki Allahümme salli ve sellim ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allah'ım salat ve selam eyle senin, bizim Efendimiz, senin nebin olan, peygamberin olan Muhammed'e salat eyle.
Ona selam eyle. Bu, bu yönüyle yani e, yine onu söyleyebiliriz ki ecdadımız, tabi burada bir kavmiyetçilik, bir ırkçılık hissedilmesin. Bu elhamdülillah elbette ki ilk, e, iftihar ediyoruz. Büyüklerimiz, dedelerimiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i hayatlarının merkezine koymuşlar. Efendimiz'e gösterdikleri hürmetten dolayı biz iftihar ediyoruz. E, dolayısıyla da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın beşer oluşunu hiç unutmadan yaşamışlar ki ancak bir beşeri örnek alabilirler. Çok yücelse, yani eksiksiz, kusursuz gibi bir şey olsa e, insan örnek alamaz. Mesela e, bir yerden bir yere hicret edeceğiz. Eğer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam miraca çıktığı gibi Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye hicret etseydi, kim hicret ederdi? Şunu derlerdi, ben peygamber değilim ki öyle gözümü açıp kapatınca bir yerden bir yere gideyim. on dört gün, yirmi gün çölde, deve üzerinde gitmek kolay mı derdi. Şimdi üç saatlik yolculuğumuz var. Allah Teala inşallah o umre haccı da tekrar
Şey çok güzel oldu ama abi. Yani <coughs> Allah bize bizden biriyle nüfuz ediyor ve bizden biriyle yol gösteriyor. Ama ecdat da bizden biri olmasına rağmen o bizim gibi değildi.
tabii,
Muhammedun beşer, la kel beşer. O herhangi bir beşer değil ama. Edebini de yani diyor ki o beşer ama bizim gibi değil.
tabii.